Merhaba arkadaşlar, Eğlence Kanalı'nın diğer videosuyla karşınızdayım. 6. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ben nedense bugün video çekmekte çok zorlanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ben ne zaman başlasam şöyle 32 tane odun kırmıştım arkadaşlar. Bir baktım hiç konuşmamışım videoda. Video şöyle devam etmiş. İşte şöyle devam etmiş arkadaşlar. Hiç konuşmadan. Diğer videosunda da durdurmuştum videoyu, tuvalete gitmiştim. Kayıt kendi kendine kayıt olmuş. Ondan şimdi yeniden çekiyorum arkadaşlar. Bunları hiçbirini hileden yapmadım. <coughs> İstiyorsanız yorumlarda yazın. Her şeyi bırakayım, yeniden yapayım. Ama hiçbirini hileyle yapmadım. Ona güvenebilirsiniz. Öyle oluyordu ya onlar. Stick, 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 stick. Tamam. Olsun, olsun. İyidir. Olması iyidir, olmaması kötüdür. Değil mi? Şimdi işe başlayalım şöyle. Bir yandan daha iyi oldu arkadaşlar. Video uzamadı. Şu odun kıracağımız yerlerde arkadaşlar. Bir yandan da kötü oldu. Hiçbir şey göremediğiniz hileyle yaptığımı düşünebilirsin. Şöyle hemen şuraya. Ben full evi sarmaya düşünüyorum cidden. Orası yavaş yavaş kasabaya dönüştüreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Cevaplarınız olursa sevinirim. Mesela 13.1 çıkmış yeni seri arkadaş. Yeni seri diyorum, yeni güncelleme. Biliyorum ben kalacaklarını. Bu yaptığım şeylerin arkadaşlar. Ondan onu güncellesem diyorum. 13.1 ile devam edecek. Sizce edelim mi devam? Bence edelim. Ama bence bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Hem edelim hem etmeyelim. İkisinin arasında. Kapı yapmayı unutmuşuk.
Bence arkadaşlar bana sorarsanız edelim gitsin ama etmeyelim de bilmiyorum. Kendinize bakacaksınız. Orası beni ilgilendirmiyor. Sizin için bu videolar. Kendim için değil. <coughs> Ondan söyleyin. Ne yapayım? Hadi bakalım. Söyleyin siz ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Şöyle şunlardan bir tane yaptık mı? Hazırız gençler. Evet, devam edelim, devam. Devam edelim, devam. Su geçecek buradan. Buradan da su geçecek. Akşam olmak üzere. Üzere, üzere, üzere. Akşam olmak üzere. Tipik bir bahçe yapacağız. Sınırsız sıkılmıyor. Nasıl yapılıyor bilmiyorum ama arkadaşlar yapacağıma size emin olabilirsiniz yapacağım diye. Bunu, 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 işte bunu ya, bunu. Evet evet onu. Hemen buradan yemeden bakalım gidelim, bir sleep yapalım. Sleep, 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 sleep. Evet, şimdi hemen devam ediyoruz. Şöyle çıkalım şu kapıdan. Bugün çıkamadım. Bir de arkadaşlar bir şey daha yapmak düşünüyorum diyorum. Yapmayı düşünüyorum. Söyleyin bakalım. Tahmin edin ne? Hayvan. Lan meret meret iki tane öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ölmeyi düşünüyorum. Siz ne diyeceksiniz onu bilmiyorum. Lan çıkamıyorum. Ne ya? Yiyeceksin bu. Lan siz nasıl geldiniz lan? Siz yanmıyor musunuz lan? Ha doğru ya, veletler yanmıyor. Bunu neden yaptık şimdi, ben anlamadım. Öyle dursun ya. Ah şu veletler nasıl da itirese soktular beni. Anlatamam. Bu ne şimdi oğlum? Bu ne? Bu ne?
Evet, şimdi arkadaşlar gidelim, kendimize sınırsız su kaynağı yapmak için kova bulmalıyız. <laughs> Evet, şimdi de bir mağara inmemiz lazım çünkü bir tane daha demirimiz eksik. Niye bir tane daha ya? Bayağı bir eksik. Buraya zırhlandım, yine girmiyorum arkadaşlar. Arkamızdaki tarafa, çünkü orası arkadaşlar çok tehlikeli. Burasını bilmem o kadar. Bu aynı yer zaten galiba. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi en lazım olan boku bulduk. Ondan çıkalım. Hiçbir yerde de hiçbir şey yok ya. Böyle biz hiçbir yere varamayız. Çok az bir kazmamız var. Onları da boku bokuna harcayalım. Lan bu kadar mı şanslıyım ya ben? Bu kadar mı şanslıyım ya? Bu kadar da şans hiç kimse de görülmedi. Lan of, bu kadar şans. Ne diyeyim ya? Hiçbir yerde yokmuş. İki tane, iki tane. Kovamızı tamamladık. Yaşasın be bıradılı. Şimdi biraz taşa ihtiyacım var arkadaşlar. Büsbütün köy dediğimiz yer, yani evimizi full saracağız arkadaşlar şu taşlarla. Örümceklerden başka hiçbir şey gelemesin diye. Kömüre çok ihtiyacım var çünkü torç yapacağım. Ondan biraz daha kömür almayı düşünüyorum. Yeter ya şu kadar, hepten abartmayalım. 13 yetmez. Şu ikisini de kırdık mı yeter. Gidelim. Devama basalım. Böyle şöyle bir pauzadan çıksın.
Evet, devam edelim. Arkadaşlar, videoyu sonlandırmam gerek. Ama bence herkesinden ben bir tane daha çekerim. Herkese iyi günler diyeceğim şimdi çıktıktan <laughs> sonra. Arkadaşlar, daha böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir de ne söyleyecektim? Yorumlarda bildirin ne istiyorsanız arkadaşlar çekmemi. Nasıl oyunlar falan öyle bildirin. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı